Bu Mepps Eglia TV 2 numara kaşığı uzak bir noktadan atış yaparak bu bardağın içine birazdan sokacağım. Hedefim ilk atışta sokmak. Bakalım ne olacak. Evet. İşte bu. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İlk atışta Mepps bardağa girer. Evet. Ben de meydan okuyorum. Hepinizi bekliyorum. Antrenmana devam. Evde kaldığımız bu günlerde bu atışı iyi çalışmak lazım. Sağlıcakla kalın.